De bol bol düşündüm.
Efendim vallahi biz de kokmayan çorap üretmeye başladık. Onun yorgunluğu ve yoğunluğu vardı üzerimizde. Düşünebiliyor musunuz? Ayağınız ne kadar terlerse terlesin koku yok. Müthiş bir çorap. Buyurun efendim, bunlar da numunelerimiz. Yani düşünebiliyor musunuz? Her gün aynı çorabı giyseniz kim ne karışacak, kim nereden bilecek?
Biz millet olarak çorap değiştirme vaktimizin gelip gelmediğini çorabı çıkarıp koklayarak anladığımız için evladiyelik bu. Resmen çeyizlik yahu. Çoluğuna, çocuğuna, torununa, tombalağına bırakabileceğin birinci sınıf kalite. Çok kaliteli çorap bu. Tekstil damarım kabardı. Şenol Bey buyurun siz devam edin.
Vallahi yani para için değil sadece, hayır duası da alıyoruz ya. Ayağım koktuğu için kız istemeye gidemiyordum. Sayenizde dünya evine gireceğim Aro diye bana mail atmış adam. Düşünebiliyor musunuz?
Aro?
Aro. Allah razı olsunun kısaltılmışıymış. Ben de yeni öğrendim.
Ya yenilere bir şans verelim. Önlerini açalım. C N B C dizileri gibi dizilerimiz olsun istiyoruz biz de. Ama bir bakıma deneyimli yapımcılarla çalışmak çok önemliymiş. Yeni isim risk. Aro ne lan?
Efendim Allah razı olsunun kısaltılmışıymış dedim.
Yok yok yok. O manada demedi. Aşağıladı bizi. Hmm. Laf soktu. Beğenmedi. Hmm. Ezikledi. Efendim az laf çok iş diyorum. O zaman biz gidelim, yönetmenimizi bulalım, pilot bölümü çektirelim, tekrar gelelim. Hadi Şenol Bey.
Müsaadenizle. O zaman ben numunelerini alayım. Bunun ben külotlu çorabını yapıp Amerika'ya gönderdim. Felix giydi. Sizin haberiniz var mı ya?
Başladığımız yere geri döndük ya lan.
Şu diziye bir yönetmen bulsalar bari.
O iş öyle kolay değil Salih. Hiçbir yönetmen bu diziyi kabul etmez. Zaten bir tanesini yeni ıskartaya çıkarttık.
Niye lan?
Neyi niye lan?
Ne oğlum olumsuz olumsuz hep niye kabul etmesin?
Niyesini sayayım kardeşim. Bir, çakma bir proje yapıyoruz. İki tane yapımcımız var. Bir tanesi çorapçı, öbürü tekstilci. Üç, proje gerçekçi değil. Böyle senaryo mu olur lan? Böyle mi uyarlanır oğlum bir şey ya Allah aşkına ya? Uçak düşmüş, ee kurtulduğumuza şükredeceğimize, iki rekat namaz kılacağımıza, dua edeceğimize ne yapıyoruz biz? Kendimizi veriyoruz karıya kıza. Böyle şey mi olur lan? Seyirci bir dur der insana.
Doğru diyorsun. Adanın tek aksiyon adamı Seyit, onda da hatun yok. Paso el bombası atıyor adam. Hayır yani teke tek bir çarpışma olsa fena mı olur yani Murat? Bir cephaneni atsam. Yok.
Ya kardeş gir sağ şuradan Beykoz Kundura fabrikasında bekleyelim bari. Sabahtan akşama kadar kahvede oturup iş gelsin diye bekleyen amelelere döndük ya. Vallahi ben sizin sektörü böyle hayal etmiyordum. Sabahtan akşama kadar mal mal bekliyoruz.
Abi çok özür dilerim. Hayranınızım. Çıksa da izlesek Çalgı Çengi iki ne oldu ya?
Siktik öldü amına koyayım, ne olacak? Nereden bileyim ben Çalgı Çengi iki ne oldu ya? Bana şu filmi artık sormayın arkadaşım ya. Burama geldi ya.
Bir sür yoluna bak. Soksak vizyona sinemaya gidip izlemezsiniz. Korsanını alır izlersiniz. Lafa geldiği zaman nerede kaldı, nerede kaldı?
Ayıp oluyor ama. Ne dedim ben ya?
Sen ne kadar cahil bir adamsın ya.
Bu servis olayını düşündüğün iyi oldu hala. En azından yol parasından kurtulduk.
Enişten serttir terstir ama ticaret adamıdır Sadi. Serviste yer olduğu müddetçe gelsin, gerekirse kiraya ekleriz dedi.
Sağ olasın enişte.
Canım.
Adam kornayla karşılık verdi ya.
Evet.
Eniştem.
Bence adamın hiç salladığı yok. Öndeki arabaya çaldı o kornayı.
Hemşire çocuklar sete gidiyor. Sen nereye acaba?
Ben de gezmeye gidiyorum. Hava alacağım biraz. Ruhum sıkıldı evinizde.
Sadi bak ne diyeceğim. Bence biz bu servise iyice bir çökelim. Ben camını mamını silerim. Sen de kek bisküvi dağıtıp mavinliği oynarsın.
Tabii tabii. Buradan yürüyelim biz.
Sadi, senin ihtiyacın yok ki oğlum. Sen bir sakal tıraşı olursun, üstüne de bir ceket giyersin. Bu sivilcelerle bunların arasında kaynar gidersin. Kimse hiçbir şey anlamaz, merak etme.
Oğlum bu nasıl el lan? Ankara Gençlik Parkı gibi duyan kopup gelmiş. Al.
Sadicim benim evimde bir şey yok.
Hanım kızımız da pek hamaratmış.
Yok canım.
Otur şuraya bir hanım otur. Ya arkadaş bu benim dizide hanımım dışarıda seninle beraber dolaşıyor. Bu iş nasıl olacak ya? Bak bizim halkımız cahildir. Böyle şeylere sıcak bakmaz. Başımıza iş gelir.
Hadi Salih siyah onlu oyna hadi.
Ana. Kezban rolü için geldi galiba.
İnşallah.